Şekerim ellerine sağlık. Börekler, kısır, tatlı hepsi birbirinden güzeldi. Ne kadar maharetlisin sen böyle ya. Elin de çok lezzetli. Bir sabah geleceğim, bütün tarifleri alacağım senden. Aa, ne demek şekerim. Tabii ki her zaman. Afiyet bal şeker olsun. Kızlar, bir dahaki gün kimde olacak? Bir dahaki günde bende olsun. Sağlık sorunlarından dolayı gecikmişti. Yok Şaziment abla, boş ver. Bir başkasında olsun. Sen niye yorulasın ki? Yok evladım, olur mu hiç öyle şey? Benim de elim lezzetlidir. Bak size neler neler yapacağım. İyi madem sen öyle diyorsan biz de yardımcı oluruz zaten. Gelirken bir şeyler yaparız değil mi kızlar? Aa tabii tabii, ne demek. Ben bir tane kek yaparım mesela. Ben de salata yaparım. Tamam evladım, takmayın kafanıza. Ben çok güzel elde açma börek yaparım. Kızım da var, o da yardıma gelir zaten. Hadi kızlar hadi. Bunu da ayarladığımıza göre çıkalım artık. Baksanıza çocuklar gelecek birazdan. Heh, kapı çaldı bile. Hoş geldiniz. Nasıl? Gününüz iyi geçti mi anneciğim? Evet kızım, gayet güzel geçti. Anne, ben acil tıraş olmaya gidiyorum. Ondan sonra da gelip banyoya gireceğim. Oğlum dur şimdi misafirlerin yanında. Aa, çok ayıp. Önce bir hoş geldiniz de ondan sonra gidersin. Ben size böyle mi öğrettim Şakir? Pardon anne, tamam. Arkadaşlarıma selam söyleyin. Ben üstümü başımı değiştirmeye çıkıyorum. Görüşürüz. Merhaba sevgili teyzelerim ve ablalarım. Hoş geldiniz. Sağ ol evladım, hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Derslerin nasıl? E işte teyzeciğim, yuvarlanıp gidiyoruz işte. Benim acil çıkmam lazım da. Hadi iyi akşamlar. Çocuk haklı vallahi, akşam oldu. Hadi kızlar, zengin kalkışı yapalım hep beraber. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Tekrar görüşürüz. Ay bugünümü de atlattım ya. Oo, daha 5-6 ay rahatım vallahi. Merhaba Remzi, ne haber, iyi misin? İyiyim Kadriye, iyiyim. Sen nasılsın? Bana sevgili biricik gününden neler ayırdın bakalım? Çok açım vallahi. Tamam Remzi, tamam. Her şeyden 2 tepsi yapmıştım zaten. Bol bol yeter. Canan, hadi yemeğe. Şakir nerede? Hiç bilmiyorum Remzi. Misafirlere hoş geldin dedi. Hadi acelem var çıkıyorum dedi. Gitti. Berbere mi gidecekmiş, saçını mı kestirecekmiş, ne yapacakmış? Allah Allah, niye acaba? Bak ben de merak ettim şimdi. Canan kızım, sen biliyor musun? Bu çocuğun telaşı ne böyle? Ben de bilmiyorum anne. Birazdan gelince öğreniriz. İyi hadi biz yiyelim madem. Aa, kapı çaldı. Ben bakarım.
Remzi, yemeği kaçırdın mı? Doğru söyle ne olur. Bütün gün hiçbir şey yemedim. Nasıl yani Necati? Bütün gün mü? Say bakalım, sabah kalktığından itibaren neler yedin? Yok Remzi, hiçbir şey yemedim. Kahvaltıda ne yemiştim bakayım? 2 tane tost, 10 tane zeytin, 2 yumurta. Ha, bir de akşamdan kalma patates kızartması vardı. Onları yedim. Sonra öğlen 2 tane simit, bir tane dürüm, bir de... Hatırladım, çorba içmiştim. Ama o saatten beri hiçbir şey yemedim vallahi billahi. Ya Necati bırak Allah aşkına. Dünyaları yemişsin hala hiçbir şey yemedim diyorsun. Gel gel tamam, sofra hazır zaten. Kadriye döktürmüş gene, bir gör. Bugün günü vardı. Börekler, çörekler, oho, tatlılar bile var. Ne diyorsun Remzi? Kalp çarpıntım başladı. Dur ben senden önce gideceğim. Necati dur. Anne anne çabuk gel buraya. Neredesin? Buradayım oğlum, ne çığlık çığlığa bağırıyorsun? Gören de 8 odalı 5 balkonlu bir evde oturuyoruz zanneder. Anne ya bırak şimdi espri yapmayı. Benim acelem var. Banyoya giriyorum. Oğlum ne oluyor böyle geldiğinden beri? Bir acele bir telaş. Bana da bir anlatır mısın? Vaktim yok anne. Hemen banyoya girmem lazım. Akşam yemeği yemeyecek misin? Yok yok boş ver, ona sonra bakarız. Hadi ben gittim. Allah Allah, ne oluyor bu çocuğa böyle? Hiçbir şey anlamadım. İnşallah geç kalmamışımdır. Hadi bilgisayar açıl açıl. Şakir oğlum gene ortalardan kayboldun. Ne yapıyorsun? Anne özür dilerim. Şimdi hiç vaktim yok. Sonra görüşsek. Ya oğlum tamam da akşam akşam ne oluyor böyle? Sanki geçit töreni var. Hiçbir şey anlamadım. Anneciğim lütfen sonra konuşsak, şu anda hiç vaktim yok. Aa, kusura bakma Şakir. Öğrenmeden şuradan şuraya gitmem. Öf anne tamam tamam. Öğretmenimiz bir proje yapıyor. Hangi öğretmeniniz Şakir? Sınıf öğretmenimiz anne. Bu projeye göre her akşam webcamle öğrencilerden birine bağlanıyor. E'si bu akşamki talihli öğrenci benim. Anladım. O yüzden sen tıraşa gittin. Banyo yaptın. Bakayım. Dişlerini de fırçalamışsın. Evet anne. Çünkü öğretmenimin karşısına evdeki halimle çıkamazdım. Oğlum bunun amacı ne? Ben pek anlamadım da. Yani öğretmenimiz akşamları bizi ders çalışmaya teşvik etmek için böyle bir çalışma başlattı. Bu projeye göre öğretmen bize bağlandığı zaman ders çalışırken görmek istiyor. Yani kitaplarımız, defterlerimiz hepsinin önümüzde açık olması gerekiyor. O yüzden bu görüşme benim için çok önemli. Zaten son yazılılarım da iyi geçiyor. Artık notlarımı 80'den yukarı almaya başladım. Yani öğretmenimin gözüne de giriyorum.
Aferin benim aslan oğluma. Anne tamam, birazdan bağlanacağız. Hadi görüşürüz. E oğlum ben de görüşseydim öğretmeninle. Belki bir iki soru sorardım. Yok anne yok, onu veli toplantısında halledersin. Bu projenin içerisinde veliler yok. Tamam oğlum tamam, gidiyorum. Anne hadi. Aa bak bir de itekliyor ya. Neyse bilgisayarımızı açalım. Tamam. Bakayım webcam çalışıyor mu? Evet o da çalışıyor. Bir dakika ya, bilgisayar açılmıyor. Üf, kim değiştirdi bunun şifresini? Canan, Canan. Efendim Şakir, ne var? Niye öyle yangın var gibi bağırıyorsun? Canan, bugün öğretmen bana bağlanacak. Bilgisayarımın şifresi değişmiş. Kim değiştirdi? Şakir sen dün değiştirmiştin ya hani. Senden başkası bilgisayara girmesin, oyunlarına ortak olmasın diye. Bahsetmiştin, hatırlamıyor musun? Ya ben mi değiştirmiştim? Tüh ya. Hangi şifreyi koymuştum acaba? Vallahi ben bilmiyorum. Aklına gelen her şeyi dene istersen. Ben ders çalışıyorum, hadi güle güle. Peki o zaman doğum tarihimi girsem? Açılmadı. İsmim ve nokta doğum tarihimi girsem? Gene açılmadı. Eyvah, ben ne yapacağım şimdi? Ne diyeceğim yarın öğretmene? Heh, bir de öğrenci numaramı deneyeyim. İşte budur. Açıldı. Bir dakika, bir dakika. Bir de gidip kokular süreyim. Ay Remzi, başımı şişirdiniz. Hiç durmadan konuşuyorsunuz. Susun biraz. Yorgunum zaten, dinleneceğim. Anne anne. Üstüme iyilik sağlık. Ne oldu Şakir? Anne benim parfümüm nerede? Oğlum nerede bıraktıysan oradadır. Yok. Şakir, webcam'den öğretmen senin parfümünün kokusunu nasıl alacak acaba? Ya anne, ben güzel koktum bileyim de. Olsun. Bilmiyorum Şakir. Belki de banyodadır. Anne, ne oluyor böyle? Niye ışıklar söndü? Aa, zannedersem elektrikler kesildi. Elektrikler kesik olunca bilgisayar çalışmıyor mu? Herhalde çalışmıyor Şakir. Peki internet? Hayır Şakir, o da elektrikle çalışıyor. O zaman çabuk elektrik arızayı arayalım. Ne zaman gelecek acaba? Tamam Şakir, hatırın için hemen arıyorum. Alo. Ne diyor anne, ne diyor? Hadi söylesene. Oğlum dur, robot konuşuyor. Daha müşteri hizmetlerine bağlanamadım. Anne hadi hadi. Merhaba efendim, size de iyi akşamlar. Bizim evde elektrikler kesildi de ne zaman gelir acaba? Anne ne diyor söylesene. Oğlum bir dakika. Ya ne diyorsunuz? Anladım. Peki tamam. Size kolay gelsin. Hoşça kalın.
Ne dedi anne, ne dedi söylesene. 5 dakika sonra gelir miymiş? 10 dakika sonra? Şakir, ben bu haberi sana nasıl vereceğimi hiç bilmiyorum. Anne hadi söylesene ya. Bu gece hiç gelmeyecekmiş. Çok büyük bir arıza varmış. Ne? Çok büyük arıza mı? Anne benim başım dönüyor. Bana bir şeyler oluyor anne. Öğretmenim ararsa benden selam söyleyin. Aa, bayıldı. Oğlum, internet kapalıyken öğretmenin seni webcam'den nasıl arayacak acaba? Zamane çocukları işte. İnternetsiz bir gece bile yapamıyorlar. Remzi! Tamam Kadriye, sustum.